Cumartesi okumaları. Kitaplardan bir bölüm. Ursula K. Le Guin, Mülksüzler. Herkes çok nazikti ve fazla konuşuyordu. Ama önemli şeyler hakkında değil. O kadar çok gülümsüyorlardı ki tedirgin görünüyorlardı. Ama giysileri göz kamaştırıcıydı. Gerçekten de davranışları eksik olan tüm kaygısızlığı giysilerine, yiyeceklerine, içtikleri o bir sürü şeye, davetlerin verildiği saraylardaki odaların savurgan döşeme ve süslemelerine dökmüş gibiydiler. Sorumluluğun ve özgürlüğün, seçeneğin olmadığı, yalnızca yasaya uymaktan oluşan sahte bir seçeneğin veya yasaya uymamayı izleyen cezanın olduğu bir toplumda yaşamak ister miydin? Gerçek bir hapishanede yaşamak ister miydin? Eğer bir şeyi bütün olarak görebilirsen, dedi, hep güzelmiş gibi görünür. Gezegenler, yaşamlar. Ama yakından bakıldığında bir dünya yalnızca toz ve kayadan oluşur. Günden güne yaşam daha da zorlaşır. Yorulursun, ritmi kaçırırsın. Uzaklığı ararsın, ara vermeyi. Dünyanın ne kadar güzel olduğunu görmenin yolu, onu ay gibi görmekten geçiyor. Yaşamın ne güzel olduğunu görmenin yolu, ölümün bakış açısından bakmaktan geçiyor. Bu konuda erkeklerden farklı olduklarını mı düşünüyorsun? Düşünmüyorum, biliyorum. Erkeğin istediği özgürlüktür. Kadının istediği mülkiyettir. Seni ancak başka bir şeyle takas edebilirse serbest bırakır. Bütün kadınlar mülkiyetçidir. Sevgi akla boyun eğmez. Zorlandığında da nefrete dönüşür. Bize birbirimizden başka kimsenin yardım edemeyeceğini, eğer elimizi uzatmazsak hiçbir elin bizi kurtaramayacağını biliyoruz. Hiçbir şeye sahip değilsiniz. Hiçbir şey sizin malınız değil. Özgürsünüz. Özgürlüğümüz dışında hiçbir şeyimiz yok. Devletlerimiz, uluslarımız, başkanlarımız, başbakanlarımız, şeflerimiz, generallerimiz, patronlarımız, bankerlerimiz, mülk sahiplerimiz, ücretlerimiz, sadakalarımız, polislerimiz, askerlerimiz, savaşlarımız yok. Hiçbirimiz zengin değiliz. Hiçbirimiz iktidar sahibi değiliz. Eğer istediğiniz Anarres'se, aradığınız gelecek oysa, o zaman ona eli boş gelmeniz gerektiğini söylüyorum. Ulusları, ülkeleri, dünyalara ayıran duvarları yıkmak da yeterli değildir. Kendinizi kendinizden, anı zamandan ve hangi toprak parçasında, hangi gezegende yaşarlarsa yaşasınlar, tüm canlı varlıkları birbirinden ayıran duvarlar yıkılana kadar her birimiz birer olumsuz tersine duvar ustası olmamız gerekir.
Devrimi satın alamazsınız. Devrimi yapamazsınız. Devrim olabilirsiniz ancak. Devrim ya ruhunuzdadır ya da hiçbir yerde değildir.
Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Kitapla kalın. Kitap özgürleştirir.